Arkadaşlar şimdi bilmeyenler için söylüyorum. Şu tuş var ya. Ne yazıyor orada? Override tuşu. Override mi? Nasıl okunuyorsa artık. Bu selektör değildir. Bakın burada basıyorum şimdi oraya, şuraya bakın. Bakın. Yani görüyor musun? Bu selektör değil. Bu ne biliyor musun? Bu kısıtlamaları kaldırıcı. Anlık kısıtlama kaldırıcıdır. Kataloğun şeyinde de kullanım kılavuzunda da yazar. Mesela diyelim ki 60 km hızla gidiyorsun. Kısıtlamalı ya. Mesela buna basınca kısıtlama kalkar. Anladın mı? Bu iptal eder yani mesela. 4x4 desin, anlık bastın kaldır. Her şeyi kaldırır yani. Bütün kısıtlamaları kaldırır. Bu selektör değil. Selektör yok diye boşu boşuna panik yapmayın. Çünkü selektör zaten yok. Yok yani. Selektör yok zaten. Bu tuşun fonksiyonu kısıtlama kaldırıcıdır. Tamam mı arkadaşlar? Aynalarımızı da güzel yaptık. Tozlanmış. Ayna çok güzel oldu ya. Aynayı değiştirdim. Koltuğa da çok güzel kılıf. Oh mis. Çantam da var mis gibi. Hadi bakalım hayırlı işler.